Herkese merhaba. Başlamadan hemen önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Gündemi ve analizleri kaçırmayın. Bugün e, sizin bize yolladığınız notlar ve verilerle masadayız. Konumuz da son günlerde epey konuşulan bir hisse TEHOL, yani Tera Teknoloji. Elimdeki verilere şöyle bir bakınca tablo pek parlak değil açıkçası. Hisse resmen çakılmış gibi duruyor. Amacımız ne? Bu sert düşüş neden oldu onu anlamak. Şey, grafik bize ne anlatıyor? Olası destekler neresi olabilir? İşte sizin bu bilgileriniz ışığında bu hızlı inişi biraz e, deşeceğiz diyelim. Hazırsanız başlıyoruz. Hatırlarsanız Ekim ortasında bir ralli başladı. yirmi liralardan kırk iki liralara. Yani müthiş bir çıkıştı. Ama sonra
Sonrası tam bir düşen bıçak durumu sanki. Dünkü kapanış neredeyse yüzde on kaybla taban fiyattan otuz iki lira altmış iki kuruş. Yani günün en düşüğü. İşte burada işler karışıyor gibi görünüyor. Bu kadar ani dönüş biraz tuhaf değil mi? Kesinlikle öyle. O kırk iki lira civarı, yani zirve bir türlü aşılamayınca arkasından çok ama çok sert bir kar satışı geldiği belli oluyor. Bugünkü taban hareketinin arkasında da aslında birkaç sebep var gibi. Birincisi genel piyasa. Malum BIST yüz endeksi dün pek iyi değildi. yüzde bir nokta otuz dört eksi kapattı. E şimdi endeks böyle satıcılıyken zaten bu kadar prim yapmış bir hissenin hani ayakta kalması pek kolay olmuyor tabii ama bence daha da önemlisi ki sizin notlarınızda da bu vurgulanmış. Dün A B D tarafı Nasdaq endeksi.
Teknoloji hisseleri yani.
Aynen. Nasdaq dün yüzde bir nokta doksan civarı sert düştü. E, TEHOL de bir teknoloji hissesi. İşte bu global teknoloji hisselerindeki satış dalgası e, domino etkisi yarattı diyebiliriz. Hatta bazı kaynaklar bunun etkisinin yüzde doksanlarda olduğunu bile söylüyor. Zaten bir süredir hani bu hisse çok şişti yorumları vardı. Bu global satışta paniği tetikleyen ana unsur oldu bence.
Anladım. Göstergelere baktığımızda da bu panik havası iyice hissediliyor sanki, değil mi? R S I mesela, yani göreceli güç endeksi. Birkaç gün önce seksen dokuzlardaydı, aşırı alım bölgesi. Oradan roket gibi düşüp kırk sekize inmiş, nötr bölgeye.
Müthiş bir geri çekilme.
Evet, yani sıradan bir düzeltme gibi değil pek. C C I da yüzün çok üzerindeyken şimdi eksi kırk ikiye çakılmış, trend çizgisi resmen bıçakla kesilmiş gibi aşağı dönmüş.
Aynen öyle. Göstergelerin bu kadar sert dönmesi işin içinde ciddi bir panik olduğunu gösteriyor bize. Hani bu sadece tamam karımı alayım çıkayım durumu değil. Daha çok o hızlı yükseliş sonrası gelen ilk büyük sarsıntıda e, birçok yatırımcının aynı anda kapıya yönelmesi gibi bir durum var sanki.
Bu arada bu derinlemesine incelememiz hoşunuza gidiyorsa lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşırsanız seviniriz ve tabii ki kanalımıza abone olmak önemli. Desteğinizle daha fazla içerik üretebiliyoruz.
Peki şimdi ne olacak? Destek neresi olabilir? Açıkçası grafik böyle dik çıkıp sonra aynı hızla düşünce hani sağlıklı destek bulmak biraz zorlaşıyor. Şu anki seviyeler yani otuz iki lira civarı Belki bir miktar tepki alımı getirebilir, bir ara durak olabilir belki. Ama sizin notlarınızda da işaret edildiği gibi teknik olarak daha güçlü, daha anlamlı görünen destek bandı bu son rallinin başladığı yerler. Yani yirmi sekiz otuz lira aralığı, orası daha kritik gibi duruyor.
Anlıyorum. Yani asıl sağlam destek oralar olabilir diyorsun.
Evet, potansiyel olarak ama yine de hep söylenen bir laf vardır piyasada bilirsiniz. Düşen bıçak tutulmaz. Yani böyle hızla değer kaybeden bir şeye düşüşün nerede biteceği belli olmadan atlamak riskli olabilir.
Acele etmemek lazım yani.
Kesinlikle yeni bir alım düşünülüyorsa bile önce şu satış baskısının bir dinmesini beklemek, fiyatın bir yerde denge bulup belki biraz yatay gitmesini görmek daha sağlıklı olur. Sabır, sabır burada anahtar kelime bence.
O zaman şöyle bir özetleyelim. Tehol'de gördüğümüz bu sert düşüşün arkasında e, zirveden gelen kar satışları var, BIST'teki genel negatif hava var ve özellikle de global teknoloji hisselerindeki Nasdaq öncülüğündeki satışlar var. Göstergeler de bu ani dönüşü doğruluyor.
Evet.
Destek olarak yirmi sekiz otuz banda akılda tutulmalı ama aceleci davranmamak, bekle ve gör modunda olmak daha mantıklı diyorsun.
Aynen öyle özetleyebiliriz. Temel sebepler bunlar, teknik göstergeler de aynı şeyi söylüyor. Yani bu seviyelerden hemen V tipi bir dönüş beklemek yerine piyasanın biraz sakinleşmesini izlemek en doğrusu olur şu aşamada.
Gerçekten baş döndürücü bir hareket olmuş. İnsanın midesi kalkıyor bu tür sert iniş çıkışlara bakınca. Peki sizin kaynaklarınızda şirketin temel değerlemesiyle ilgili farklı görüşler de vardı sanırım. Bu düşüş hisseyi bazılarına göre hani bir alım fırsatı seviyesine getirmiş olabilir mi? Yoksa bu tamamen teknik bir tuzak mı? Bu tür durumlarda yatırımcı psikolojisi nasıl işliyor siz? Ne dersiniz?
Bu çok kritik bir nokta. İşte o kaynaklardaki farklı değerlenme görüşleri tam da bu kafa karışıklığını yaratıyor ya, fiyatın düşmesi tek başına bir hisseyi ucuz yapmaz aslında. Burada hem temel analize, şirketin gerçek değerine, gelecek beklentilerine bakmak lazım, hem de teknik resme. İkisini birlikte değerlendirmek şart. Yatırımcı psikolojisi ise genelde maalesef sürü gibi hareket eder. Düşüş hızlanınca panik artar, yükseliş başlayınca da bu sefer aa kaçırıyorum korkusu başlar. FOMO dediğimiz şey. O yüzden e, mümkün olduğunca objektif verilere, kendi stratejine sadık kalmak en önemlisi bu tip durumlarda. Duygusal kararlar çok yanıltıcı olabilir.
Anladım. Çok teşekkürler bu detaylı analiz ve farklı bakış açıları için. Dinleyicilerimiz için de eminim çok faydalı olmuştur. Değerli vaktiniz için tekrar teşekkürler. Gelecek analizlerimizde tekrar görüşmek üzere diyelim. Ve son bir hatırlatma, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.